Deniz neden tuzludur?
Yalnız içmemek için.
Değil. Deniz neden tuzlu abla?
Tutulur mu?
Tuzlu.
Tuzlu. E, içmemezlik için.
İçersen tuzlu olur.
Değil.
İçmemek için.
Değil.
Ne ya başını ya Allah seni.
Suyu içersen tuzlu olur.
Ben bilmem.
İçme için.
Su içilir mi?
Ben işini demiyorum ki.
İçilmez.
Neden tuzlu diyorum.
O balığın yaşaması için.
Anlamadım.
Balığın yaşaması için.
Değil.
He, doğru cevap.
Ne doğru?
Doğru.
Ba- Tamam da tuzlu suda da balık yaşıyor.
Balık yaşa yaşamaz. Yok.
Olmaz. O balık, deniz, deniz balığı ayrı.
Abi yaşayanlar nasıl yaşıyor?
Olmazsa balık yaşamaz, ölür.
Tuz olmazsa ne ölür?
Ölür balıklar.
Ama sorunun cevabı o değil.
Odur, sen yalnız şey yapıyorsun adama.
Ben mi yanıldım?
Heye.
Soruyu soran benim, cevabını da biliyorum.
Ben de biliyorum cevabını.
Ne?
Tuz olmasa balıklar ölür.
Tuz olmazsa.
Yaşar ya, yaşıyorlar ya. Deniz suyunda balık yaşamıyor mu?
Tuz, tuz, tuz olduğu için balık yaşar orada.
Yaşı, abi bak.
Ha.
Balıklar yaşar.
Evet.
Balık deniz suyu yani neden tuzlu?